Herkese selamlar arkadaşlar. Winners TV'de bugün Spor Toto tahminleriyle karşınızdayız. Kanalımızda böyle bir yeni bir içerik oluşturmak istedik ve Spor Toto tahminlerine de artık yer vermek istedik kanalımızda. Bu hafta da ilk kez bunu deneyeceğiz. 32 liralık bir şablonumuz olacak. Ufak bir şablon oluşturduk. Biraz sürprizler, biraz favorileri harmanladık. Sizlere bunu sunacağız. Zaten doğrudan kendim de videonun sonunda bu kuponu oynayacağım. İsterseniz böyle ufak bir rakamla katılabilir, bizimle beraber şansınızı deneyebilirsiniz. Tabii ki takımlarla ilgili de kısa teknik analizler paylaşıp tahminlerimizi sizlerle paylaşacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı hatırlatalım. Tabii ki beğenileriniz önemli. Yine beğenirseniz bu programımızı, bu tahminlerimizi hoşunuza gidiyorsa bir beğeni tuşuna basarak bizlere destek olabilirsiniz. Ve şimdi hemen hızlıca tahminlerimize geçelim. Çünkü çok maç var. Kısa kısa anlatalım ki videomuzda çok da uzun sürmesin ki sizler de sıkılmadan kısa sürede izleyip videomuzu bu şekilde değerlendirin. Şimdi öncelikle Antalyaspor Trabzonspor maçıyla Toto'ya başlayalım. Cumartesi gününün maçı Trabzonspor Kopenhag'da bir Şampiyonlar Ligi playoff elemesi oynuyor. 2-1 kaybetti dün mücadeleyi. Hafta içi tekrar rövanşa çıkacak. Kuşkusuz ki o maç Trabzonspor için, Trabzon şehri için de oldukça önemli. Şampiyonlar Ligi'ne katılmak çok kıymetli onlar için. Dolayısıyla bu maçta nasıl bir kadroyla çıkacaklar, rotasyon durumları ne olacak, oynayan oyuncular ne kadar kendilerini bu maça verecek bence soru işareti. Tabii ki geçen hafta Hatay'ı yendiler, ondan önce İstanbul'u yendiler. 2'de 2 yaptılar. Antalya'da geçen sezonu iyi bitirmişti. Bu sezonu Galatasaray mağlubiyetiyle başladı. Son dakikada yemişti. Geçen hafta da deplasmanda 1-0'lık bir Ümraniyespor galibiyeti aldı. Ben bu maçta Trabzonspor'un biraz daha böyle temposu düşük oynamasını bekliyorum. Akıllar biraz daha Kopenhag maçında olacak bence. Ligde bir puan kaybını göze alacaksa bu maçta olmalı. Antalya'da dirençli oynayan bir ekip iyi savunma yapmaya çalışacak. Bence burada bir beraberlik ihtimali kuvvetli duruyor. Dolayısıyla ben burada bir beraberlik tercihine gittim. Çifte şans tercihim hakkımı burada kullanmak istemedim. Belki bir Trabzon'da eklenip yanına 0-2 de geçilebilir ama ben doğrudan burada sürprize gittim. Çünkü Antalya'nın da oyunu dengeli tutacağını tahmin ediyorum. Trabzonspor dediğim gibi bu maçta bir puan kaybı yaşayabilir Kopenhag maçı arasında. Biz de bunu bir beraberlik tercihiyle değerlendirelim istedim. İkinci maç Başakşehir Kayserispor mücadelesi. Pazar günü oynayacak mücadele. Başakşehir'de güzel bir form tuttu hem ligde hem Avrupa'da. Onlar da Antwerp'le Perşembe günü oynayacaklar. Sonra tekrar rövanşa çıkacaklar ve o arada Kayseri ile oynayacaklar. Kayseri'de önce bir Beşiktaş karşısında iyi bir savunmayla direnmişti. Son dakikada gol yiyip 1-0 kaybetmişti. Geçen hafta da çok erken öne geçtiler İstanbulspor karşısında 1-0'la, sonrasında da skoru korumayı başardılar. Ben burada İstanbulspor'un, düzeltiyorum Kayserispor'un Başakşehir karşısında iyi bir savunma yapmasını bekliyorum. Özellikle Avrupa Kupalarının arasında olması nedeniyle burada Başakşehir'in de bir puan kaybı yaşama ihtimali olduğunu düşünüyorum ki özellikle Toto'da Çok yüksek bir oynanırlık var Başakşehir'in. Bu nedenle ben Başakşehir galibiyetiyle beraber burada 0 tercihine de gitmek istedim. Kayseri iyi bir savunmayla burada bence puan da çıkartabilir. Sürpriz olarak yine bunu da tercih edelim. Zaten arkadaşlar Toto'da güzel para yakalamak istiyorsanız ki geçen hafta 300 bin lira verdi Toto 15 bilen. Bu tarz sürprizlere de yer vermeniz gerekiyor. Bu yüzden ben de bu videoda bu 32 liralık şablonumda biraz sürprizlere de yer vereceğim. <clears throat> Üçüncü maç Beşiktaş Fatih Karagümrük mücadelesi yine pazar günü oynanacak mücadele. Beşiktaş'ta geçen hafta enteresan bir şekilde 3-0'dan 3-3'e getirdi maçı, Alanya'ya karşı avantajını koruyamadı. Tabii ki kırmızı kartın etkisi var ama bana göre çok son derece hatalı oyuncu değişiklikleri de var orada devre arasında. Hocası biraz enteresan Beşiktaş'ın bu sene bu hocayla işi zor olduğunu düşünüyorum. Ama Fatih Karagümrük'te ilk maç Alanya'dan 4 yemişti. İkinci haftayı bay geçti. Karagümrük'te pek iyi görünmüyor. Beşiktaş kendi evinde bence burada kazanmalı. Haftanın Toto'da en çok tercih edilen maçlarından birisi. Ama gerçekten burada Beşiktaş iç sahada bir maç kazanacaksa bence Fatih Karagümrük maçı olmalı. Burada kaybetmemeli. O yüzden doğrudan bir diyeceğim, bu favoriden yana hakkımı burada Beşiktaş'tan yana kullanacağım ben. Fenerbahçe Adana Demir'de ise pazartesi günü mücadele ligimizde özellikle Adana Demir geçen hafta Sivas'ı 3-0 yenerken çok güzel bir oyun ortaya koydu. Bana göre haftanın takımı, haftanın en iyi oyununu oynayan takım Adana Demir'di. Özellikle kanatlarda çok etkili oyuncular var. Onyekuru olsun, Akintola olsun. Ön tarafta da Belhanda, Balotelli gibi çok etkili oyuncular var. Burada Fenerbahçe'nin de gene arka arka oynadığı Avrupa maçlarından dolayı burada bir tökezleme yaşayabileceğini düşünüyorum. Özellikle çok iyi, çok çabuk ön alan oyuncular olan Adana Demir'in Fenerbahçe'nin bıraktığı boş alanları değerlendireceğini düşünüyorum ki özellikle Ümraniye maçında Fenerbahçe bunu çok yapmıştı. Çok fazla arkada boş alan bırakmıştı. Dolayısıyla burada ben haftanın sürprizini Adana Demir'den bekleyeceğim ve doğrudan iki tercihine gidiyorum burada. Fenerbahçe Adana Demir mücadelesinde Adana Demirspor'un kazanmasını bekleyeceğim ve 2 olarak direkt ekledim. Giresun Kasımpaşa. Kasımpaşa ligin bana göre en kötü lige başlayan ekibi 6-0'la dağıldılar. Fenerbahçe karşısında kuşkusuz kırmızı kartın etkisi de vardı ama ilk maçtaki performansları da Başakşehir karşısında kötüydü. 4-0 yenildiler. Giresun Adana Demir maçında iyiydi bence ve Galatasaray maçında çok iyi olmamasına rağmen kazandı. Ama bence üstüne koyuyor Giresun ve bu maçta Kasımpaşa kendi evinde üstünlük sağlayabilir. Ben direkt bir tercihine gittim burada. Herhangi bir sürprize gitmedim. Bu oyunuyla Kasımpaşa'nın Giresun karşısında işinin zor olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Hatay Gaziantep mücadelesi de gene sürpriz arayışında olduğum bir mücadele. Gaziantep'i de geçen hafta Ankaragücü karşısında çok beğendim. Çok pozisyon buldular, kazandılar.
Çok iyilerdi. Hatay'da ligin ilk maçına çıktı ve Trabzon karşısında 1-0 kaybetti. Henüz Hatay burada bir soru işareti, kapalı kutu görünüyor. Henüz performans göremedik tam olarak ama ben burada Hatay'ın özellikle erken gol bulamazsa rakibin üstüne gidip bırakacağı boşlukları Antep'in iyi değerlendireceğini düşünüyorum. Çok iyi bir kontra takımı o Antep. Geçen hafta bu çok iyi oynadı. Burada bir Antep'e şans vereceğim ve sürpriz bir tercihe gideceğim. 2. Benim burada normalde kontenjanım yok ama sizin bir çifte kontenjanınız varsa gene burada Hatay galibiyetini de ekleyip 1-2 olarak bu maçı geçebilirsiniz. Ben direkt tercihimi Gaziantep'ten yana kullandım. Ve Sivas Alanya mücadelesi gene pazar günü ligimizde oynanan, düzeltiyorum, pazartesi günü oynanacak bir mücadele. Sivas'ta çok iyi başlayamadı lige, geçen yılki görüntüsünden biraz uzak. Alanya ise 2 maçta 4 puan çıkarttı. Gollü maçları oynadı. Sezona iyi başladı. Burada bence Sivas karşısında Alanya'nın kazanma ihtimali var ama Sivas'ın da kendi evinde iyi oynadığını biliyoruz. Burada en azından bu formuyla belki Sivas galibiyetine güvenemeyiz ama bir beraberlik ihtimalini vermeliyiz diye düşünüyorum. Bu maç çifte şanslı geçilmesi gereken bir maç bana göre. Ben tercihimi 0 ve 2'den yana kullandım. Henüz Sivas'ın oyun olarak güven vermediğini düşünüyorum. O yüzden bir Sivas galibiyetini güvenemiyorum burada. Ama Alanya galibiyetinin yanına beraberlik ihtimalini de bırakmanın uygun olduğunu düşünüyorum. Ümraniye Spor Galatasaray maçında Galatasaray geçen hafta kaybetti Giresun'a karşı. Henüz onlar da istenilen oyun ve form durumunda değiller. Ümraniye Lig'in yeni ekibi Fenerbahçe beraberlerinin ardından geçen hafta Antalya'ya kaybetti kendi evinde ama oyun olarak bence fena değillerdi. Burada Galatasaray galibiyeti tabii ki işaretlenmeli ama ben bir sürpriz arayışına da gittim. Burada en azından bir beraberlik ihtimali üzerinde de duruyorum. Ümraniye'nin burada bir puan çıkartabilme ihtimalinden ötürü 0 diyeceğim. Bir sürpriz arayacağım. Burada olası 0 Toto'yu da güzel bir noktaya getirebilir ki şimdi İstanbulspor Konyaspor maçında da benzer bir seçeneğe gittim. Çünkü burası da Toto'yu ikramiye götürecek maçlardan olabilir. Konyaspor henüz iyi bir formda değil bana göre. Geçen sezonki görüntülerini biraz aratıyorlar. İstanbulspor Ligi yeni yeni adapte oluyor. Geçen hafta Kayseri karşısında biraz iyilerdi. Yavaş yavaş oyunlarının üstüne koyuyorlar. Burada Konya'ya karşı olası sürprizleri Toto'nun da ikramiye artışına neden olabilir. Ben gene bu maçı aynı Galatasaray maçında olduğu gibi 0 ve 2 olarak geçtim. Konya'yı işaretleyeceğiz ister istemez ama İstanbulspor'da bir beraberlik şansı verelim. Konya geçen Başakşehir karşısında skor üretemedi ki Vaduz maçında da seyretmiştim. Bitiricilik anlamında problem yaşıyorlar. Burada İstanbul kitler oyunu bir 0-0'lık beraberlik bile neden olmasın. Özellikle Galatasaray ve Konya maçlarında çıkacak iki beraberlik bile çok ciddi bir ikramiye götürür. Şimdi <clears throat> ligimiz böyleydi. Geçelim Lille Paris Saint Germain maçına.
Fransa'da Paris güzel başladı ama Lille de bu sezon iyi oynuyor. Geçen hafta Nantes karşısında seyrettiğim Lille'i geriden geldiler, 1-1 yakaladılar. Özellikle ikinci yarı çok çok iyi oynadılar. Çok tehlikeli, çok çabuk hücum oyuncuları var. Bamba gibi, Jonathan David gibi. Paris evet çok güzel başladı. Onlar yeni hocalarıyla bu sene Neymar'ın ve Messi'nin de iyi formuyla harika bir giriş yaptılar. Aynı zamanda şu an Paris Saint Germain'in hocasının Lille takımıyla şampiyonluk yaşadığını da hatırlatayım. Eski hocası Lille'in takımı tanıyor. Dolayısıyla burada bir Paris galibiyeti zaten normal bir seçenek olacak. Haftanın çok fazla tercih edilen seçeneklerinden birisi olacak. Fakat ben bu maçta bir de Lille'den galibiyet sürprizini denemek istedim. Özellikle Paris biraz sıkışır. Boşluk verirse Lille bu etkili hızlı hücum oyuncularıyla bir öne geçebilirse skoru belki de koruyup kazanabilir ve haftanın sürprizini yapabilir. Dolayısıyla burada bir sürpriz arayışına gittim. 1-2 olarak ben Toto mantığıyla geçtim Lille Paris maçını. Sizlere de tavsiyem budur. Newcastle Manchester City. City tabii ki bültenin en favori takımı. Bence de hak ediyor bunu. İlk iki haftaki performansları çok iyi. Newcastle geçen hafta Brighton karşısında seyrettim. 0-0 berabere bitirdiler ama Brighton 4'ü 5'i görürdü. Çok iyi oynadı Brighton. Newcastle çok zor anlar yaşadı. Oradaki görüntüsünü zaten bu maçı taşırsa City farklı bir galibiyet alır. Burada tereddütsüz City'ye güveneceğiz ve 2 diyeceğiz. Burada herhangi bir sürpriz arayışına gitmedim. Size de tavsiye etmiyorum. Crystal Palace Aston Villa bana göre bültenin en zor maçı. Kesinlikle 3 ihtimalde açık bir maç. Crystal Palace Aston Villa mücadelesi zor. Ben burada direkt beraberlik deneyeceğim. Crystal Liverpool karşısında puan aldı. Arsenal'e yenilmişlerdi. Zor bir fikstürle başladılar. Aston Villa'da Everton'ı 2-1 ile geçti. Gerrard ve Patrick Vieira karşılaşmasında ben dengenin bozulmayacağını düşünüyorum. Direkt 0 deneyeceğim bu maçta ama tabii ki sizin yeriniz varsa bu maça 1-0 deneyebilirsiniz ya da 0-2 deneyebilirsiniz. Hatta 1-0-2 bile deneyebilirsiniz. Bana göre 3 ihtimalde açık bültenin en zor maçı Crystal Palace Aston Villa. Ve pazartesi gününden Premier Lig'de Manchester United Liverpool. Gerçekten bu Manchester yani sonu ne olacak ben de bilmiyorum. İnanılmaz kötüler, savunmaları dökülüyor. 2'de 0'la başladılar. Yeni hocaları Erik ten Hag da şok oldu muhtemelen. Bu oyun böyle bir performans beklemiyordu ama burası Premier Lig ve bu kadar kötü bir savunmaya sahip olursanız sizi Brentford bile 4 atıp gönderir sahanıza. O yüzden burası Premier Lig diyorum. Tabii ki Manchester adına söylenebilecek hiçbir olumlu söz yok. Ancak Liverpool'da sezona iyi başlayamadı. 2 beraberlik aldı Fulham ve Crystal Palace karşısında.
Darwin Núñez kırmızı kart gördü. Bu maç cezalı olacak. Firmino forvet'te olacak. Salah ve Luis Diaz'la beraber Liverpool galibiyeti burada tabii ki öne çıkıyor. Her ne kadar Liverpool iyi bir forma ulaşamasa da henüz galibiyet alamadı ve ben Premier Lig'e üst üste ilk 3 maçında da galip gelemeyerek bir başlangıç yapabileceğini düşünmüyorum Liverpool'un. Ki burada olası puan kayıpları karşısında City Newcastle yenerse City 3'te 3 yapıyor. 9 puana geliyor. Liverpool 2 ya da 3 puanda kalıyor. Daha ligin 3. haftasında böyle bir 6-7 puanlık fark iyi değil Liverpool adına. Burada bence Liverpool reaksiyon gösterecektir. Özellikle Manchester savunması sıkıntılı, zor anlar yaşıyor. Liverpool galibiyetine burada güveneceğiz ve 2 diyeceğiz. Herhangi bir sürprize ben burada gitmedim. Dediğim gibi Manchester'ın kötü formundan ötürü. İspanya'da Atletico Madrid Villarreal gene aslında çok zor bir mücadele. Villarreal'de Atletico Madrid'de lige 3-0'lık galibiyetlerle başladılar. İyi oyunlarla başladılar. Ama ben burada Atletico Madrid'i bir adım önünde görüyorum. Bu sene şöyle iki tane artısı var Atletico'nun. Hem Morata döndü hem Griezmann döndü. Özellikle Morata ve Felix ikilisi bu sene çok canlar yakabilir. Griezmann da form tutup bu ikiliye katılırsa bence Atletico Madrid'in şampiyonluk şansı bile olabilir diye düşünüyorum. Ben direkt burada 1 olarak geçtim. Bir galibiyet bekleyeceğim Atletico'dan. Villarreal'ın da gene Avrupa Kupası maçları olacak. Orada da ekstra bir yorgunluk olacak. Bunu da göz önünde bulundurarak doğrudan bir Atletico galibiyetine gittim burada. Son maçımız İtalya'da Atalanta Milan, iki takım da ligin ilk haftasında gollü galibiyetler aldılar. Güzel başladılar. Bana göre çok keyifli bir maç. Kazananı bulmak biraz zor burada. Ben burada direkt Toto mantığına gittim. 1 ve 2 dedim. İki takımın da kazanma ihtimali var bana göre. Beraberliği devre dışı bıraktım arkadaşlar. Sizlere de tavsiyem bu maç için 1 ve 2 olacak. Güzel ve keyifli bir maç olur. Atalanta her ne kadar Milan favori olsa da kendi evinde burada bir galibiyet de alabilir. Geçen hafta Sampdoria karşısında iyi oynadılar. Milan da Udinese'yi 4-2 yendi ama savunmada iyi değildi Milan. Atalanta bunu cezalandırabilir. Şablonumuz bu şekilde arkadaşlar. Bunun böyle bir ekran görüntüsünü de şu anda alabilirsiniz. Şimdi beraber geçelim kuponumuzu oynayalım. 32 lira tutuyor zaten kuponumuz. Şu şekilde gene görsel olarak da değerlendirebilirsiniz. Direkt ben oynuyorum. Siz de isterseniz böyle 32 liralık bir kuponla değerlendirebilirsiniz. Şansımıza ortak olabilirsiniz. Böyle Toto tahminlerimizi beğenirseniz gene her hafta bir video yayınlarız Spor Toto için ve bu şekilde birlikte değerlendirmeler yaparız arkadaşlar. Kuponumuz da başarıyla oynanmıştır. Evet, tahminlerimiz böyleydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayalım. Destekleriniz önemli. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hafta sonu da gene video tahminlerimiz olacak. Cumartesi ve pazar günü için bizi takip etmeyi unutmayın diyorum ve herkese bol şanslar diliyorum. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.